Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Azerbaycan Savunma Bakanlığı, Ermenistan'a ordusuna ait bir mobil insansız hava aracı, İHA, yer kontrol istasyonunun imha edildiğini duyurdu. Azerbaycan ve Ermenistan sınırında otuz bir Ağustos'ta çıkan çatışmayla bölgede tansiyon yükseldi. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, sabah saatlerinde Azerbaycan ordusunun Şahbuz ve Kelbecer bölgeleri istikametinde bulunan mevzileri üzerinde keşif uçuşu yapma girişiminde bulunan Ermenistan Silahlı Kuvvetlerine ait İHA yer kontrol istasyonunun imha edildiği bildirildi. İmha edilen istasyonun, Azerbaycan ordusunun farklı yönlerdeki mevzileri üzerinde keşif ve taarruz saldırısı gerçekleştiren İHA'lar için kullanıldığını ifade edildi. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan bir diğer açıklamada ise yerel saatle on iki elli sekizde Ermenistan birliklerinin Gafan ili istikametindeki mevzilerinden, Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti'nin Culfa ili istikametindeki Azerbaycan ordusuna ait mevzileri hafif silahlarla ateş altına aldığı belirtildi. Saldırıya Azerbaycan birlikleri tarafından karşı önlemler alındığı aktarıldı.